Merhaba, Bulbi'ye hoş geldiniz. Çocuk Gelişim Uzmanı ve Aile Danışmanı Gökçe Yüksel Kurban ben. Bugün ebeveynin en temel taşlarından biri olan iletişimi konuşuyoruz. Peki, çocuğumuzla kurduğumuz iletişim gerçekten sağlıklı mı? Onu duyuyor muyuz yoksa gerçekten dinliyor muyuz? Çocuğumun neye ihtiyacı var sorusuna verilebilecek en önemli yanıtlardan biri. Anlaşılmak ve anlaşılmanın yolu da iletişimden geçiyor. Hepimiz iyi bir ebeveyn olmak istiyoruz. Çocuğumuzun sağlıklı, mutlu ve kendine güvenen bir birey olmasını hayal ediyoruz. Ama bu hedefe giden yolda attığımız en temel adım nasıl iletişim kurduğumuz sorusunu kendimize sormaktır. İletişim sadece bizim söylediklerimizden ibaret değil. Aynı zamanda çocuğumuzun nasıl dinlediğimizle ilgilidir. Bazen kaygılarla dolu bir ebeveyn zihnimizi anda kalmaktan uzaklaşır. Yeterince ilgi gösteriyor muyum? Fazla mı koruyucuyum? Ya bir hata yaparsam? Bu sorular arasında boğulurken çocuğumuzun bize verdiği sinyalleri kaçırabiliriz. Peki, sağlıklı iletişimin temel taşları nelerdir? Empati. Kendimizi çocuğumuzun yerine koymak, onun duygularını yargılamadan anlamaya çalışmakken, ikincisi etkili dinleme. Sadece duymak değil, göz temasıyla, beden dilimizle, sabırla dinlemek. Ve sonrasında açık ve yargılamayan dil. Yine mi ağlıyorsun yerine? Üzgün olduğunu görüyorum. Anlatmak ister misin? Gibi destekleyici cümleler kullanmak. Bu üç unsur çocukta anlaşılıyorum, değerliyim, güvendeyim duygusunu pekiştirir. Bir örnek üzerinden gidelim. 10 yaşında bir çocuk. Okuldan mutsuz geliyor. Suratı asık, sessiz. Neyin var? Hep böyle yapıyorsun, konuşsana. Bu yaklaşım çocuğu daha da içine kapatır. O an kendini anlaşılmamış hisseder. Bugün biraz üzgün gibisin. Anlatmak ister misin? Seni dinlemeye hazırım. Bu cümle çocuğa şunu söyler. Buradayım, seni görüyorum ve seni duyuyorum. Belki o an anlatmaz ama bu anlayışlı yaklaşım güvenli bir bağ kurmanın temelini atar. Unutmayalım, her çocuk biriciktir. Her aile farklıdır. Ama sağlıklı iletişim her ilişkide ortak ihtiyaçtır. Çocuğumuzun duygularını küçümsemeyelim, bastırmayalım ve hemen çözmeye çalışmayalım. Bazen sadece yanında olmak, duygusunu onaylamak ona en büyük desteği sunmaktır. Çocuğun kendisini ifade etmesine izin verdiğimizde kendine güveni artar. Siz ona ne kadar değer verirseniz o da kendisine o kadar değer verir. Ebeveyn olarak en büyük gücümüz çocuğumuza kendini güvende ve değerli hissettirmek. Bu da bilinçli ve sevgi dolu iletişimle mümkün. Bu iletişimi tek başınıza yaratmak her zaman kolay olmayabilir. Bu yüzden Bulbi gibi yardımcılardan destek almak önemli.
Çocuğunuzun sizden bağımsız deneyimler yaşıyor olması, kurslar, akranlarıyla çeşitli aktiviteler, spor alanlarında çeşitli deneyimler sizinle paylaşabileceği unsurları artırır ve dolayısıyla iletişiminizi kuvvetlendirir. Çocukların okulda yaşadıkları deneyimler sıradanlaşabilir. Dolayısıyla anlatmaktan çekinebilirler. Ona yeni deneyimler sunmak ise iletişim becerisini güçlendirir. Çeşitli etkinliklerle çocuğunuzun iletişim becerilerini desteklemek için Bulbi hep yanınızda. Aşağı yorumlara en çok zorlandığınız iletişim alanlarını yazabilirsiniz. Belki birlikte konuşuruz. Görüşmek üzere.